Değerli arkadaşlar merhabalar. Ben Cemal Hoca. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. A işletmesi B işletmesinden olan 7.000 lira tutarındaki alacağını vadesinde tahsil edememiş ve borçlu B işletmesinin 4 ay vade uzatımını kabul ederek karşılığında 5.000 liralık çek ile 2.500 liralık bono almıştır. Buna göre A işletmesinin yapacağı muhasebe kaydında aşağıdaki hesaplardan hangisinin kullanımı doğrudur? Arkadaşlar normalde alacağın zamanında yani vadesinde tahsil edilmesi esastır. Bazen borçlu işletmeler içine düştükleri sıkıntı nedeniyle arkadaşlar borcunu zamanında ödeyemezler. Bu durumda vade uzatımı talebinde bulunabilirler. Dolayısıyla vade uzatımı taleplerinde alacağın değeriyle yeni alınan değerlerin arasındaki fark bir faiz geliri niteliğindedir. Şimdi buna bakalım. Normalde A işletmesinin 7.000 liralık alacağı varmış. Alacak tutarı 7.000 lira. 4 ay vade uzatımı karşılığında yeni aldığı değerlerin toplamı ne kadar? Yeni alınan değerlerin toplamı 5.000 liralık çek almış. 2500 liralık da bono almış. Ne kadar toplam? 7500 lira. 7000 liralık alacağı karşılık 7500 liralık yeni değer alırsanız arkadaşlar aradaki 500 lira sizin için faiz geliri demektir. Şimdi buna göre muhasebe kaydını yapalım. A işletmesi nasıl muhasebe kaydı yapacak? A işletmesi 5000 liralık çek aldığına göre 101 alınan çekler hesabı borçlu. 2500 liralık bono almış. Bono demek senet demektir arkadaşlar. 121 alacak senetler hesabına yazar bunda. 2500 lira. Borç hesapları yazdım. İşletmenin 7000 liralık alacağı hangi hesapta? 120 alıcılar hesabında. Artık bunu kapatacağız. 120 alıcılar hesabı alacaklı 7000 lira. 500 liralık faiz gelirinde 642 faiz gelirleri hesabının alacağını yazacağım. 500 lira. A işletmesi arkadaşlar bu muhasebe kaydını böyle yapacaktır. Mesela buradaki 500 lira A işletmesi için faiz gelirken arkadaşlar B işletmesi açısından bu bir finansman gideridir. Şimdi şıklara bakalım. Satıcılar hesabı borçlu 7000. Böyle bir şey kullanılmamış. Faiz gelirleri hesabı alacaklı 500.
Doğru. Doğru seçeneğim bu. Alıcılar hesabı alacaklı 7500. Hayır, 7000 lira. Bu yanlış. Borç senetleri hesabı borçlu. Böyle bir hesap hiç kullanmadım. Alınan çekler hesabı alacaklı 5000. Hayır, alınan çekler hesabı borçlu 5000. Bu da yanlış. Dolayısıyla doğru cevabım B seçeneğidir.